Merhaba, beetekno'ya hoş geldiniz. Ben Onur. Bugünkü videomuzda şu anda en çok oynanan ve popüler olan mobil oyunlardan bahsedeceğiz. Eğer mobil oyun dünyasında neler olup bittiğini merak ediyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. İlk olarak Genshin Impact ile başlıyoruz. Aksiyon R P G türündeki bu oyun oyunculara devasa ve detaylı bir açık dünya sunuyor. Hem etkileyici grafikleriyle hem de derin hikaye anlatımıyla öne çıkan Genshin Impact, her güncellemesiyle yeni içerikler ve etkinlikler ekleyerek oyuncuların ilgisini canlı tutmayı başarıyor. Ayrıca oyunu hem P C'de hem de mobilde oynayabilirsiniz. Yani her yerde maceraya katılmak mümkün. Bir diğer popüler oyun ise Call of Duty Mobile. Konsol kalitesinde grafiklere sahip bu F P S oyunu hızlı ve aksiyon dolu oyun modlarıyla dikkat çekiyor. Battle Royale'den Team Deathmatch'e kadar çeşitli modlar sunan Call of Duty Mobile, nişancı oyunlarını sevenler için ideal bir tercih. Yeni sezon güncellemeleri ve etkinlikleriyle oyunculara her zaman yeni bir deneyim sunuyor. Tabii ki P U B G Mobile'ı da unutmamak gerek. Battle Royale türünün öncülerinden biri olan P U B G Mobile, geniş haritaları, çeşitli silah seçenekleri ve rekabetçi yapısıyla dünya çapında milyonlarca oyuncunun favorisi olmaya devam ediyor. Hayatta kalmak için mücadele ederken strateji ve hızlı refleksler oldukça önemli. Eğer arkadaşlarınızla eğlenceli ve sosyal bir deneyim arıyorsanız Among Us mükemmel bir seçenek. Bu oyunu zaten çoğunuz pandemide oynamışsınızdır. Hala çok popüler. Arkadaşlarınızla veya çevrim içi olarak diğer oyuncularla oynayabileceğiniz ihanet ve takım çalışması üzerine kurulu bir oyun. Yeni haritalar ve güncellemelerle Among Us hala geniş bir kitleye hitap ediyor.
Strateji ve kart oyunlarına meraklıysanız Clash Royale sizi bekliyor. Supercell'in popüler oyunu Clash Royale hızlı tempolu ve stratejik maçlarıyla öne çıkıyor. Oyuncular farklı kartları kullanarak rakiplerini yenmeye çalışırken güncellenen kartlar ve sezon ödülleriyle oyun her zaman canlı kalıyor. Bulmaca oyunlarının vazgeçilmesi ise elbette Candy Crush Saga. Basit ama bağımlılık yaratan bu oyun her yaş grubundan oyuncuya hitap ediyor. Yıllardır popülaritesini kaybetmeyen Candy Crush Saga, sürekli eklenen yeni seviyelerle oyuncuları kendine bağlı tutuyor. Diablo hayranları için ise Diablo Immortal'ı tavsiye ediyoruz. Blizzard'ın bu mobil aksiyon R P G oyunu devasa bir hikaye modu, kooperatif oyun ve P V P modları ile oyunculara kapsamlı bir deneyim sunuyor. Hem solo oyuncular hem de arkadaşlarıyla maceraya atılmak isteyenler için harika bir seçenek. Battle Royale oyunlarından hoşlanıyorsanız Apex Legends Mobile'de radarınızda olmalı. P C ve konsol versiyonundan tanıdığımız Apex Legends, mobile özel içerikler ve etkinliklerle geniş bir oyuncu kitlesine ulaşıyor. Hızlı aksiyon ve taktiksel oynanışın birleştiği bu oyun mobil platformda da dikkat çekiyor.
Bir diğer popüler oyun ise Marvel Snap. Marvel evrenindeki karakterlerle dolu bu hızlı ve stratejik kart oyunu her geçen gün daha fazla oyuncunun ilgisini çekiyor. Farklı kart kombinasyonları ve karakterlerle kendi takımınızı kurarak rakiplerinizi yenmeye çalışıyorsunuz. Son olarak Stumble Guys. Eğlenceli ve arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirebileceğiniz bir parti oyunu arıyorsanız Stumble Guys harika bir seçim. Bu oyun sizi ve arkadaşlarınızı çeşitli haritalarda ve engellerde yarıştırarak bol bol kahkaha attıracak. Evet, günümüzde popüler olan bazı oyunları inceledik. Hangi oyunlar sizin favoriniz oldu? Yorumlarda bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu tür içerikler için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.